Ramazan ayı Kur'an ayı olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim her zaman okunmalıdır ama Ramazan ayında daha fazla okunmalıdır. O yüzden Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim okumaya mutlaka vakit ayırmalıyız. Kur'an-ı Kerim'in aslından okumasını bilenler aslından okumalıdırlar. Aslından okumasını bilmeyenler mealini tercih edebilirler veyahut da gerekirse tefsirini tercih edebilirler. Onun dışında tabii ki Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmek, tesbih etmek, insanlara ulaşabildiğimiz miktarda insanlara en güzel şekilde davranışlar sergilemek, onların hayrına koşmak, onlara maddi ve manevi olarak yardımcı olmak önemlidir. Eğer mali gücümüz varsa, maddi gücümüz varsa elbette ki maddi gücümüzü de göstermeli ve insanlara yardımcı olmalıyız. Allah'ın rızasını kazanmak için. Ama en azından bu gücümüz yoksa insanlara gülerek, tebessüm ederek de yardımcı olabiliriz. İnsanların elinden tutarak, onların yükünü taşıyarak, onları gerekirse karşıdan karşıya geçirerek de yardımcı olabiliriz. Yani bu ve benzeri şeyler hem Ramazan'da hem Ramazan dışında yapılması gereken şeylerdir. Bizi sevaba götürecek, cennete ulaştıracak en güzel, en hoş şeylerdir.